Peygamberimizin adı her anıldığında salat ve selam getirmeli miyiz? Bu konu maalesef benim zihnimden henüz bir konu değil. Şimdi inna Allah ve melekatehu sallallahu billah inna Allah ve melekatehu sallun ala nebi. Allah ve melekleri bu nebiye salat ediyorlar diyor. Ahzab suresi değil, değil mi? <laughs> Peki, sonunda kimse. Şimdi bu evet Asa 56. ayet 5, 427. sayfa diyor ki Allahü Teala inna Allah ve meleketi usallun ale nebih. Allah ve melekleri bu nebiye salat ediyorlar. 43. ayette de diyor ki Huvellezi huve Allah demek ki. Yani. Yusalli aleykum size salat eden der Allah ve melaiketu ve melekler de size salat ediyor. Demek ki Allah ve melekleri sadece peygamberimize salat etmiyormuş değil mi? Bize de salat ediyor. Öyleyse peki Ya yöllezîne amenü sallu aleyhi Müminler siz de o peygambere salat edin ve sellimu teslime ve ona tam tam olarak selamla teslim olun. Yani tam tam tamına teslim olan o peygambere. İşte buzdaki salat kelimesi anlamı destek vermek. Yani Allah ve melekleri peygambere destek veriyor. Allah ve melekleri bize de destek veriyor. Müminlere de. Ve Allahü Teala bize müminler peygambere destek veren demiş. Şimdi biz bugün peygambere en büyük desteği nasıl veririz? Allah'ın ayetlerini insanlara anlatarak, yaşayarak ve anlatarak veririz. Dolayısıyla asıl salat odur yani. Yoksa Allahümme ala Muhammedin ve ala Muhammed değil. Çünkü niye biliyor musunuz? Şimdi Allahü Teala diyor ki siz peygambere salat edin. Biz ne diyoruz arkasında? Allahümme salli. Ya Rabbi benim işim var sen yap demiş oluyoruz. Yani evet. Allahümme salli dediğimiz zaman Ya Rabbi sen salat et diyor. E Allahü Teala diyor ben zaten salat ediyorum. Şimdi salat.